Hay Day'den <clears throat> herkese merhabalar. Bugün çiftlik yardımcılarından bahsedeceğim Hay Day ile ilgili. <clears throat> Öncelikle şu ekranda gördüğümüz karakterleri tanıyalım. Soldaki Rose, tavuk, inek, domuz, koyun ve keçileri besler. Onların ürünlerini toplamak için çalıştırılabilir. Yalnız ürünü toplamak istediğimiz hayvanları besliyor. Buradaki hayvanları besliyor. Üretim sırası boşsa tüm hayvanların bir yeme olduğundan emin olur ancak onları beslemez. Örneğin ağılda 15 tane, burada ağılda 15 tane inek, 10 tane inek yemi varsa Rose yem değirmeninde 5 inek yemi yapar. Bunları depolar. Değirmenin ilk bölmesini kullanır. Değirmen diye bahsettiğimiz bu. <clears throat> İlk bölmesini kullanır. Sizin sıraya koyduğunuz her şey onunkilerin arasında üretilir. Rose tarafından üretilen hayvan yemi depo alanını kaplamaz. Kendi depoları var onların. Bu yemi kullanıp satabiliyoruz aynı zamanda. Depo alanını görmek için Rose'un üzerine geliyoruz. Tıkladım. Şimdi elmas istiyor. Arada bedava yapıyor birkaç günlüğüne. Onu çalışıyorken görebiliyoruz. Rose'u böylece kısaca tanımış olduk. Rose'la ilgili biraz daha bahsedelim. Üretmesi, depolaması istediğimiz ürün miktarını belirleyeceğiz. İhtiyacımız olduğunda hazır olacak. Onun dışında ekin bitmediği sürece kota doldurana kadar çalışmaya devam ediyor. Onu üzerine tıkladığımızda şu an stokta var sekmesinden ne kadar ürünü topladığını ve ürettiğini görebiliyoruz. Onun dışında bir de yanındaki Ernest'ten bahsedelim. Ernest. Bu da tabii hiçbir bedava çalışmıyor. Elmas istiyorlar. Ernest'te İşkolik yine. O da süt ürünleriyle ilgileniyor. Ve şeker fabrikası ile ilgileniyor. Neresi o? Birisi burası. Burada doldurayım ben. Bir de şeker fabrikası. Buraya sizin yerinize ürün atıyor. Ben şöyle sürükleyip atıyorum. Oyun kapalı iken sizin yerinize çalışıyor. Rose'un topladığı sütü kullanan süt ürünü yapıyor. Bittiyse mesela şurada şeker kamışından yapıyoruz şekeri. Onu da tarlaya ekiyoruz. Tarlaya ekmiyor yalnız. Elinizdekini kullanıyor. Ama az kaldığında sizi uyarıyor. Aşağı yukarı onunla aynı işleri yapıyor. Evet. Bu yardımcıların verdiği bonuslar var. Onlar bir şeyler toplarken o yukarıda görülen 135. seviyenin yanındaki o kısım doluyor. Bir de bunlar çalışırken şu kısımda işte az önce bahsettiğim kalas, civata, işte o nadir malzemeleri bayrak direğinin yanında beyaz çitin önünde topluyorlar. Oradan istiyorsanız toplayabiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik. Bunları bulamayanlar da olabilir. Genelde sağda solda çalışıyorlar. Bayan arkadaşı hayvanların olduğu yerde yem değirmenlerinin yakınında. Erkek arkadaşı da süt ürünleri, şeker fabrikası etrafında bulunuyor genelde. Greg'le diğer ziyaretçilerde de konuşurken de bulabilirsiniz bunları. Onun dışında ne bilgisi verebilirim bunlarla ilgili? Bakalım. Yardımcı deposu. Evet, bundan bahsedelim. Aslında yardımcı deposundan bahsedebilmek için <clears throat> bunların aktif olması gerekiyor. Burada anlatmak pek mantıklı olmayacak. Sonuçta elmas harcamak gerekiyor. Onu geçelim.
Onun dışında neden bahsedebiliriz? Bunlar ekstra bir özellikleri de var bu yardımcıların. İsterseniz tüm hayvanları besleyip yemi saklayabilir. Hayvan beslemeyip yem saklayabilir. Yem olmadan ihtiyaç olduğunda yem üretebilir. Bunlar yeni gelen güncellemeyle geliştirilmişti. Bu yardımcılarla ilgili bahsedeceklerim bunlar. Bir dahaki videoda daha farklı konulardan bahsedeceğim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Herkese iyi oyunlar.